Merhaba sevgili dostlar. E, Dijital Coğrafya'da yeniden beraberiz. Salih Cenap Baydar'la birlikte e, bugün dijital coğrafya hakkında konuşacağız ama siyasette de çok şey olduğunun farkındayız. Çok hızlı gelişiyor Türkiye'de siyaset. E, belli ki C H P'nin karşısında merkez sağın yeniden inşası için yoğun bir çaba var ve milliyetçilerin, ülkücülerin e, herhalde liderliğini edeceği, onların üzerinden inşa edilecek yeni bir e, arayış sürüyor. Ama biz bunların yerine daha çok başka bir şey konuşalım istiyoruz. Onlar olmadan çünkü bunların da çok fazla anlamı yokmuş gibi geliyor bize. O yüzden mavi yaka, beyaz yaka derken şimdi bir de dijital yaka çıktı. Bu aslında bizim teknolojinin gelişim serüvenini de biraz özetleyen, yakalar üzerinden <laughs> özetleyen bir yaklaşım. Ee, bu nedir dijital yaka? Yeni bir kavram bu. Bundan sadece yapay zekayı mı anlıyoruz yoksa yapay zekayı yöneten kadroları mı anlıyoruz?
Evet, şimdi bu e, sanayi toplumundan sonra bilgi toplumuna geçildi. Bilgi toplumu e, bin dokuz yüz altmışlar yetmişlerde e, hemen bilgi toplumuna geçilir geçilmez bilgisayarlarda çalışmaya başlamadı. Bilgisayarların günlük hayatımıza girmeleri, masalarımızın üzerine sığacak kadar küçülmeleri biliyorsunuz ancak bin dokuz yüz seksenlerden sonra yavaş yavaş gerçekleşti. İşte ilk önce masaüstü yayıncılık, e, ufak tefek e, yerlerden başlayarak bütün hayatımıza nüfuz etti bunlar. Dolayısıyla e, yani bir ofiste çalışan, e, bir, bir muhasebeci, bir bankacı, e, bunlar bilgi toplumunda bilgi üzerinde işlemler yaparak hayatlarını kazanan e, insanlar e, olarak o bilgi toplumunun ana öğeleri haline geldiler ama e, özellikle de iki binlerden sonra bilgisayarlar, internet, e, internetin hayatımızın her köşesine nüfuz etmesiyle e, bu bilgi toplumu, onun bazı düşünürler ağ toplumu da diyorlar, network toplumu, ağ toplumu. E, o bilgi toplumundan sonraki aşama olarak oraya geçildi. Bu bilginin e, transferini e, son derece hızlandırdı ve kolaylaştırdı. E, maddi şeylerden daha değerli hale gelmişti bilgi zaten. Yani mesela bir, bir gömleği ürettiğiniz zaman işte bir dolar kazanıyorsunuz ama o gömleği tasarladığınız zaman onun tasarımından e, siz bir, bir bilgi satmış oluyorsunuz, bir bilgi üretmiş oluyorsunuz. O atıla, e, satılan her gömleğin e, içinden o tasarımın payı olarak size bir para geliyor ve bunun için ham madde kullanmaya gerek olmuyor. Şimdi bu bu bilgilerin, yani bu e, elle tutulmayan, gözle görülmeyen ama gayet pahalı fiyatlara satılan bilgilerin bilgisayarlar ve bunların arasındaki network ağ vasıtasıyla kolaylıkla bütün dünya yüzüne yayılması, saniyeler içinde satılması ve bunların ücretlerinin saniyeler içinde tahsil edilmesi gibi bir şeyin kapısını açtı e, bu ağ toplumu. E, biz bugün hala onun e, devamındayız, onun içerisindeyiz ve bunların üzerine bir de yapay zeka geldi. Dolayısıyla e, yavaş yavaş adım adım e, bu e, işte e, fabrikada çalışanlara mavi yaka diyorlardı. Sonra e, ofislerde, e, plazalarda çalışanlara beyaz yakalar dediler. Şimdi dijital yaka diyorlar. Artık bu işleri bilgisayarla e, yapan e, kişiler için kullanıyorlar bunu. E, tabii bilginin manipülasyonu, hatta bir düşünür e, sembol manipülatörleri diyor bunlara. Sonuçta düşünün, bir bankacı bir takım sembolleri manipüle ediyor. Senin hesabında şu kadar para var, senin hesabında şu kadar. Bunlar ne? Dijital bir takım işaretlerden ibaret. E, e, ama e, kimisi zengin oluyor o sayede, kimisi fakir oluyor. E, ama her şey, hayatımızdaki her şey artık çok kimse elinde e, maddi işte altınlar, gümüşler, bilmem neler tutmuyor. Cebinde büyük paralar taşımıyor. Bütün aslında varlığımız bankalardaki birkaç, işte bir bilgisayarın hafızasındaki birkaç rakamdan ibaret ve onları manipüle eden, onları işte bu A kişisinden aldım, B kişisine verdim diyen işte bankacılar, muhasebeciler, denetleyiciler, müfettişler, bunların hepsi artık dijital, dijital ortamlarda çalışıyor. Zaman içinde bu dijital ortamların kabiliyetlerinin artmasıyla e, bunların yaptığı işlerin bir kısmının da otomatize edilmesi, otomasyonlar tarafından yapılması gündeme geldi. Dolayısıyla bir anda iş tanımı değişti aslında. Çünkü eskiden yani sonuçta bilgisayar kullanarak yapılıyor olsa da o işi yapan kişi, işte bir muhasebeci bilgisayar kullanarak bilgisayarlı muhasebe yapıyordu. Ama bir noktada muhasebeyi de evet,
Kendi işini yaparken yardımcı olarak kullanıyordu makineyi, hızlandırıyordu. Ondan yararlanarak kolaylaştırıyor. Yani işinin bir kısmını, hammaliye kısmını oraya yaptırıyordu ama bu, bu değişti.
aynen aynen öyle. Evet, bu değişiklikle yani artık muhasebecinin e, yaptırdığı şeylerin büyük bir kısmını e, artık programlar yapabilir hale geldi. Böyle olunca e, mesela on tane muhasebeciye ihtiyacınız e, olmuyor. Onun yerine bir tane o işin denetimini yapacak kişiye ihtiyacınız oluyor. O kişinin de muhasebeci olması gerekmiyor. Yani alan bilgisine sahip olması gerekmiyor. Tabii bunun bir takım mahsurları da ortaya çıkıyor.
Belki, belki imza atmak için gene de bir muhasebeciye ihtiyaç var resmi makamlar konusunda.
Evet.
Evet, evet, zaten işte avukatlar aynı şekilde, noterler aynı şekilde yapılan birçok işlemde artık sadece imza makamı olarak duruyorlar. Mühendisler de öyle. Şu anda inşaat mühendisleri birçok ülkede inşaat mühendisliği bölümleri e, artık yeni bölümler açılmıyor ve fazla öğrenci de kabul etmiyorlar. Niye? Çünkü artık bu hesapların, işte statik hesapların çok önemli bir kısmını bilgisayarlar yapıyorlar. Bunun için e, belki sorumluluğu almak için yine mühendislere ihtiyaç var ama e, hesabı yapmak, kitabı yapmak için e, e, o işin e, büyük bir oranda mühendislerin elinden alındığını söyleyebiliriz. E, ama tabii e, son kontroller ve e, o sorumluluğu alma işi aynı şey belki çok yakın gelecekte doktorlar için de geçerli olacak. Teşhisi koyacaklar ama son bir e, insan bakışı olsun ve teşhisi koyan bir insan olsun diye doktorlar e, bu işe devam edecekler. E, böyle bir gidiş var. Tabii bu e, bir takım mahsurlar da doğuruyor. Yani en, en başta tabii ki insanların işlerini kaybetmesi var e, bir tehlike olarak. E, bir başka mahsur, e, ben buna e, tapu kadastroda böyle bir şey olduğunu şahit oldum. E, bütün bir e, işte tapu süreçleri, kadastro süreçleri, e, işte şerh koyuyorlar, beyan koyuyorlar, işte bir e, arsa, arazi, tarla neyse bölünüyor, birleştiriliyor bir takım işler. Bütün bu işlemler otomasyona aktarıldı. İşte bu TAKBİS denilen tapu kadastro bilgi sistemine aktarıldı ve kanunen yapılması gereken bütün işlemler böyle adım adım, hani bir bilgisayar programını kurarken sonraki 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 diyerek kurarız ya, böyle değişik ekranlara geçerek. İşte şimdi e, bu işi yaptırmak isteyenden kimliğini iste. Şimdi o kimliği şuraya işle. Şimdi şu parayı yatırmış mı onu söyle yatırsın. Şimdi buradan bankadan kontrol et falan gibi böyle adım adım gidecek bir şey yapmışlar. Problem şu, e, bir süre sonra o görevi yapan insanlar e, mevzuatı şuyu buyu unutup tamamen kendilerini o programın kollarına bırakıyorlar. Çünkü hani bunu düşünmeye gerek yok. E, zaten bu program bunları, bu adımları teker teker gerçekleştiriyor. Yani bir gün mesela elektrik gittiği zaman veya e, o program kullanılamaz hale geldiği zaman bir de bakıyorlar ki yani bu işleri artık manuel olarak yürütmek e, birkaç açıdan mümkün değil. Hem hız açısından e, çok dezavantajlı, hem de insanlar unutmuş oluyor bunu nasıl yaptıklarını, ne, hangi adımları takip etmeleri gerektiğini yapmaya yapmaya e, bu işleri unutmuş oluyorlar. Bu, bu iş
Muhtemelen yoğunluktan dolayı da yetişemez insan gücü ona. Yani bu kadar çok bu işlemi olmuyor idi hiçbir zaman geçmişte.
tabii.
Makine yardım olmaksızın da bu işlemleri sürdürmek, zamanı kısaltmak da herhalde mümkün değil.
Evet. Yani ama bu evet, e, nasıl bugün artık mesela elektriksiz bir hayatı düşünemiyorsak hayatımızda işte elektrik yarım saat kesildiği zaman ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Elimiz ayağımıza dolanıyor. Böyle oksijensiz, susuz kalmış gibi hissediyoruz kendimizi. E, zannediyorum yakında yani bilgisayarsız ve ondan sonra da yapay zekasız bir hayat da yavaş yavaş düşünülemez hale gelecek insanlar için.
İyi. Şimdi biraz önce dedin ki işte e, para kazanıyor, parayı kaybediyorlar filan. E, evet, para ortadan kalkıyor galiba. E, sanıyorum Temmuz'un ilk haftasında e, bir tane market, e, bu alışveriş marketlerinden bir tanesi e, artık parayla e, mal satmayacak. Sadece e, kart ve bankamatik e, kartıyla ödeme yapabilecek şekilde e, e, şeye geçiyor, hizmete geçiyor. Bu da yavaş yavaş paranın e, piyasadan kalktığını e, gösteriyor. Bu neyi sağlıyor? O, o, oyalanmayı sağlıyor. Para üstü almak, bozuk parayı bulmaktı filandı, feşmekandı. İşte o kadar parayı taşımak ve kasada onu tutmak zordu galiba herhalde. Bunları kaldırmış oluyor ve dolayısıyla hızlandırıyor. Hayatı tümden değiştiriyor. Bırakın insanların işini eline almaktan, paranın işini bile <laughs> devreden çıkartmış durumda.
Tabii, e, tabii bunun e, birçok yansıması var. Bunlar başka fonksiyonları da var. Mesela bir tanesi kayıt dışı ekonomiyi e, engellemek için yani elden para vermezseniz e, o parayı alıp e, cebine atamaz kimse. O kayıta, kayda girer. E, sadece market sahibi değil, devlet de vergi almak isteyen devlet de kaç paralık alışveriş yapılmış, hangi mal alınmış bunların hepsini takip edebilir hale gelir. E, yani devletlerin kontrolünü arttırmak için de e, böyle bir yöne, yöne gidiliyor.
E, ama devletleri zenginleşmek için yönetenler e, buna galiba itiraz edeceklerdir. <laughs> Çünkü e, orada ne kadar zenginleştikleri çok açık bir şekilde ortaya çıkabilir. E, bu kayıtlar sayesinde <laughs> zenginleşemezler yani.
Tabii e, aslında benzer bir durum e, birçok şu anda kamu kurumunda biliyoruz. E, doküman yönetim sistemleri var. Şimdi bir, bir kamu kurumunda işi düşen ya da çalışan herkes bilir. İşte bir bir yazı gelir. E, o yazı işte e, sevk edilir ilgili birime, orada işlem görür falan. Aynı şey ihale süreçlerinde geçerlidir. Bütün resmi işlemler e, bir o bürokrasi içinde kağıtlarda takip edilir. E, bu sistemleri dijitalleştirdiler. Bizim birçok kamu kurumumuz dijitalleştirdiler. Artık yazıyı birbirlerine dijital ortamda gönderiyorlar. Dışarıdan gelen dilekçeleri bile zaman zaman e, işte bu CİMER falan e, devreye girdi. Dijital ortamda alıyorlar ve bütün işlemler dijital ortamda devam ediyor. Bunun e, çok acayip e, faydaları var. Mesela e, bir e, bir ihale e, dosyasına sonradan araya bir klasör koyamazsınız. Çünkü bunun bir zaman damgası var, sırası var. E, her şeyin kuralına uygun yapılması gerekiyor. Ya da bir dosyayı açıp içinde bir yerini değiştiremezsiniz. Onu değiştirdiğiniz anda çünkü yaptığınız değişiklik loglanıyor, yani kayıt altına alınıyor, biliniyor e, ve yaptığı bir değişiklik yapıldığı anlaşılabiliyor. Bu işte bir tür birçok yolsuzluğu e, engelleyebilecek bir gelişme. Hatta ben e, bazı bürokratların e, şiddetle muhalefet ettiğini, ya bunu yaparsak biz nasıl iş yapacağız falan dediklerini de e, duydum. Ama işte zamanın ruhu yavaş yavaş e, herkes geçiyor bu sistemlere. E, bu çok daha sıkı takip, daha e, düzgün çalışmaya insanları sevk eden e, bir şey. E, yani böyle faydaları da var.
Şimdi bu de, de, dijital yaka ya da işte yapay zeka e, sanıyorum pek çok işi e, alıyor insanın elinden. Bu en çok bürokrasiyi etkileyecek. E, oradaki e, istihdamı azaltacak büyük oranda. E, muhtemelen zaten şu anda herhalde yüzde ellisi e, fiilen işsiz gibi. Yani iş yapmasa da işler yürüyor durumunda şişirilmiş kadrolar. Muhtemelen bu sisteme geçildiğinde e, orada yüzde on, on beşlik bir istihdam e, kalacaktır. E, bu şu soruyu beraberinde getiriyor tabii. E, bundan sonra insanlar nerede çalışacaklar? Karınlarını nasıl doyuracaklar? Ya da üretilmiş olan değerden nasıl pay alacaklar? Bölüşüm nasıl olacak? E, bundan bugüne kadarkinin dışında olacağının açık göstergesi, küçük bir sembol üzerinden gidersek, işte mavi yaka, beyaz yaka dedik. Bu sefer renk yok. Dijital yaka var. <laughs> Başka bir boyuta geçtiğimizi burası da gösteriyor.
Evet. Aslında biz hep hani insanlar işlerini kaybedecek diyoruz ama bir açıdan belki de şöyle olabilir. E, işin hammaliye tarafını e, yapay zekaya devredip insanlar e, daha çok değer üretmeye de, yani iyi tarafından bakmaya çalışalım. Yani mesela bir doktorun e, zamanının önemli bir kısmını oturup rapor yazmak alıyorsa, e, bu raporları eğer yapay zeka hızlıca üretip önüne koyarsa e, o doktorun hastalarına bakmak için daha çok vakti olur. E, böyle faydaları olabilir. E, yani bu yükü dağıtmış e, olabilir. Daha birçok alana da bunu uygulayabiliriz. E, ve daha e, işte bunun da ol, yani artık her iş yapılıyor. Yapay zeka dev- devreye girdi. Kullandığımız zamanı e, daha verimli hale getirdi. Birçok Avrupa ülkesinde haberlerde çıkıyor. Dört günlük mesailer, üç günlük mesailer deneniyor. E, bu da e, artık ihtiyaç insanlara, arkadaş artık mesela pazartesileri de gelmeyin, cumaları da gelmeyin, yani salı, çarşamba, perşembe <laughs> gelseniz yeter falan denmeye başlanıyor. Ve işin e, güzel tarafı e, işler aksamıyor. Yani bunu böyle yaptık diye e, bir, herhangi bir performans düşüklüğü olmuyor.
Akşam. Şimdi makine, eğer makine çalışacaksa, benim yaptığım işi, insanın yaptığı işi makine yapacaksa, insan niye makineyle yarışıp da ben illa bu işi yapacağım diye inat etsin? Bizim e, geçmiş tarihimizde mesela bir harman dövme işi kırk beş gün, elli gün, altmış gün sürerdi. Patöz geldi, anında bitirdi. Hatta bir çerdöver geldi arkasından, tarlada iki saatte dövüp bitirdi bu işi. E, insanlar işsiz kalmadı, başka şeyler yaptılar. E, ama şimdi başka şey yapacak alan çok azalmış gibi gözüküyor. E, değer bir yerde birikiyor, e, birikiyor. Belki hani e, para vermek, dağıtmak gibi. Yani iş arama, para talep et deniyor yeni slogan ya gençler arasında. E, muhtemelen öyle bir şey olsun. İnsan yerine makine çalışsın, e, şey iş yerine para talep edelim, bize para versinler gibi bir dönemde başlıyor gibi herhalde.
Evet. Yani insanın e, fiziki işlerinde zaten e, dediğiniz gibi e, a- ama ba- insanla insan arasındaki ilişkilerde biz en s- e, nihayetinde bir sorumlu arıyoruz. Yani bir muhatap, yani bir makineye niye böyle yaptın diye suç atamayız. Ona sorumluluk veremeyiz. E, sonuçta onun sorumluluğunu alacak birisine ihtiyacımız var. E, bir şey yanlış giderse, bir şey bir e, hukuki problem doğurursa hesabını sorabileceğimiz birilerine ihtiyacımız var. E, o açıdan bir müddet daha yerlerini koruyacak insanlar e, bakalım nereye kadar.
Tamam ama mesela şimdi e, sayısız öğretmen alınıyor e, devlete e, çocuklar için. Halbuki artık robotlar üzerinden, ChatGPT üzerinden o eğitimi ve rahatlıkla alabilir. Bunun yerine demek ki öğretmenlerin sayısını yüzde doksan azaltsan sadece öğrenciler arasındaki ilişkilerin e, yürütülmesi, koordine edilmesi ve bu, bu makineyle öğrenmenin nasıl yürüdüğünün takibi işini yürütseler mesele çok daha belki kolay hallolacak.
Evet. Ya da demin dediğim gibi öğretmenlere ya oturup işte bilmem ne defterine bugün işlediğiniz konuları yazmanıza gerek yok artık çünkü e, yapay zeka şimdi e, ChatGPT'nin o yeni özelliği var ya, koyuyorsunuz kamerayı, e, dinliyor, izliyor. Ha, bu derste neler yaptım yaz bakalım dediğiniz zaman e, oturup e, böyle bir e, ayrıntılı bir rapor hemen çıkartıveriyor. Böylece belki hani öğretmenler e, her yaz yaptıkları dersi tabii ki böyle yazmıyorlar ama ders planı yapmaları gerekiyor. E, gerçi onu da internetten indirip e, direkt e, geçiriyorlardı. Onu da kolaylamışlardı. E, daha verimli, öğrencilere yönelik özelleştirilmiş, kişiselleştirilmiş e, ders planları yapabilirler. E, yani bunu bir yardımcı olarak kullanmayı hiç şey yapmayalım. Aklımızın bir kenarından çıkartmayalım.
Evet ama yani hayatın değiştiğini, örgütlenme biçimimizin de farklılaşacağını çok açık bir şekilde görmemiz gerekiyor. Muhtemelen bunu siyasetçilerin de şimdiden öngörüp ve buna uygun bir yaklaşımı, programı, e, hedefi ortaya koyması gerekiyor. Dünya nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz? Üretim modeli nereye gidiyor? Bölüşüm modeli nereye gitmeli? Çünkü e, Türkiye dünyanın önündeki en önemli problem e, bölüşüm. Üretilen değerin bölüşülmesi. E, çünkü herkese verilecek iş yok. E, o zaman nasıl bölüşeceğiz meselesinin üzerinde yoğunlaşması gerekiyor. Mevcut bütün örgütlenmelerin yerine yepyeni örgütlenmeler ortaya çıkarması gerekiyor. Ama bizim siyasette baktığımızda ya da entelektüel dünyaya baktığımızda buna uygun henüz çok fazla fikir ortaya çıkmış değil gibi gözüküyor.
Ya herhangi bir konuda bir fikir yok. Tamam, bütün dünyada bir e, sıkışma var. Bütün dünyada bir fikir üretememe sıkıntısı var ama bizde çok daha derin. E, ortada hiç ben mesela çıkıp bu yapay zeka konusunda ya da Türkiye'nin bu teknoloji yarışında geri kalmasına bir çare üretme konusunda bir şeyler söyleyen siyasetçilerin sayısını çok az buluyorum. E, o, belki halk da ilgilenmiyor böyle bir şeyle ama sonuçta e, benim bir örneğim var. Her, her zaman söylüyorum. Yani halk e, bazı detaylarla ilgilenmeyebilir ama hala siyasetçinin on, o konularla ilgili fikrinin olması gerekir. E, şöyle bir örnek veriyorum. Yani mesela bir binada insanlar giriyorlar, ev alıyorlar, or- oradan daire alıyorlar, gidip orada oturuyorlar. Bunu yaparken de işte bu bina yapılırken bunun statik hesabı doğru yapıldı mı? Bunun içinde yeterince demir, çelik kullanıldı mı? Betonun kalitesi nasıldı? Deniz kum bunları düşünmezler insanlar. Düşünmek zorunda hissetmezler kendilerini. Düşünmelerine gerek de yok. Ama o binayı yapan müteahhitin, o yapay binayı yapan ustaların, o binanın yapımını denetleyen belediye memurlarının veya her kimse bu konularla ilgili bilgi sahibi olması beklenir. Yani o evi alan kişiler bunların birileri tarafından ciddi ciddi düşünüldüğünü, takip edildiğini ve kitabın uygun şekilde yapıldığını varsayarlar. Şimdi toplum için de böyle bir şey. Yani siz e, halk dijital dönüşümle ilgilenmeyebilir, halk yapay zeka konusunda arkadan gelebilir ama bunlar oluyor, yaşanıyor. Siyasetçilerin bu konularda söyleyecek sözlerinin olması gerekir. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerdeymişiz gibi bir siyaset üretilemez. Ee, yani halk bunu istiyor, anlamlı bir şey değil. Başka bir dünyadayız. Siyasetçilerin biraz kendilerini moda deyimle, bilgisayar deyimiyle update etmeleri gerekiyor.
Evet. O zaman yaka, işte mavi yakanın, beyaz yakanın çok siyasetçisi oldu. Umalım ki dijital yakanın da yeni siyasetçiler ortaya çıksın ve onlar e, bu yeni dünyaya uygun bir e, politik e, yaklaşımı ortaya sergilesinler. E, biz de onların peşinden gidelim diye bitirelim istersen, başka bir şey yoksa.
Eyvallah. Yok.
Sevgili dostlar, burada bitiriyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.